Seni dinliyorum Hançer. Beni buraya sadece yemek yemek için çağırmadın herhalde.
Bir tek pişmanlığım var seninle ilgili Cihan. Sana yalan söylemek zorunda kaldım.
Ne demek oluyor tüm bunlar?
Siz ne yapıyorsunuz?
Görevimizi.
Senden gizlediğim şey bizim...
Meslek hayatında başarılar dilerim. Dünyanın bütün renkleri senin olsun. Emir'i de aldım. Gidiyorum.
Neden yalan söyledin Hançer?
Kendine gel. Annemsin, büyüğümsün. Bu sözler kalpleri sızlatıyor. Hançer'in hayatını tamamen değiştirecek adımı Cihan'la birlikte atılıyor. Ama işler sandıkları kadar kolay olmayacak. Yeni bölümde Beyza'nın aldığı kararlar Cihan'ı köşeye sıkıştırıyor. Cihan ise pes etmiyor. Engin'le birlikte büyük bir mücadeleye giriyor. Amaçları Beyza'nın gerçek yüzünü ortaya çıkarmak ve oğlunu ondan uzak tutmak. Ancak Beyza'nın avukatıyla yaptığı gizli anlaşma işleri içinden çıkılmaz hale getiriyor. Paranın gözü döndürdüğü bu adam vicdanını geride bırakıyor. Beyza'nın katil olduğunu öğrenmek bile yetmeyecek. Çünkü adaletin karşısında bir duvar gibi duranlar var. Diğer yandan Sıla'nın da büyük bir sınavı var. Metin'i kaçırmak için yaptığı planlar tehlikeye giriyor. Metin, ilaçlarını reddederek her şeyi daha da zorlaştırıyor. Ama Sıla bu zorlu yolda onu yalnız bırakmamaya kararlı. Engin ise Sıla'nın işine neden bu kadar sıkı tutunduğunu anlamakta zorlanıyor. Her karakterin içinde ayrı bir fırtına kopuyor bu bölümde. Peki sizce Cihan, Beyza'ya karşı verdiği bu savaşta başarılı olabilecek mi? Sıla, Metin'in kalbine ulaşmayı başaracak mı? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin.